Bir de başladı mı? Başlamış. Bugün yine Galatasaray. Ana Fenerbahçeli maçımız var. Bakalım kim yenecek. İşte açalım biraz. Küçük. Berabere kaldık. Böyle yeterli mi? Hani yeterli gibi. Heh. Ana Galatasaray. Lan doğru ya, ben Galatasaray'dım. Kafam karıştı ya. Kafam karıştı abi. Şampiyon olmuşuz. Kafam niye benim karıştı? Neyse. Eğer yamaz oynuyoruz. Yine bu maçı kazanıyoruz. Bilmiyorum, her maçı kazanıyoruz resmen. Oo. Fena attık. Icardi. 1, 2, 4 gol atmış Icardi. Formaları böyle yaparsak anlamazlar ki. Böyle iyi oldu. Ya. Beşiktaş ya. Şu Beşiktaş'a bakalım. Nasıl ya? Nasıl oğlum ya? Türkiye var mı? Yok. Bizim ödüllerine bakalım. Kim kazanmış? 2026 27 Mbappe. Kupa. Yorumda bir şey yapalım. Abi bak gerçekten inanmıyorum. Bence güzel bir takım çıkamaz. Ulan Leovic, onun Ferdi Kadıoğlu gitmemiş miydi? Lan Gabon'a bakalım be. Yok, Gabon'a net gitme. Bir kulüplere bakalım. Neler var Türkiye'de olarak? Oo. Arkadaşlar bak. Para verip bak. Oyuna para yatırıp Liverpool'a gideyim diyorsunuz veya Manchester City'ye gidiyor diyorsunuz. Mesela Liverpool'a gideyim diyorsunuz, like atın. Manchester City'ye gidiyorum diyorsunuz, yorum atın. Eğer Arsenal'a gitmek istiyorsam da abone olun. Bu beklenen bir şey. Ve sezon 2027'de ligi kazanacağız. O anda üstleri 24 24 gidenler 20. Efe Akman. Bak ya. Osman var mı lan? Dur. Bir an karşıma İsrail'de adam çıktı. Oscar Gullit. Ama gerçekten bir kere İsrail'e gitmiştim ya. Gerçekten. Neyse.
Aktürkoğlu bak. Şu anda Aktürkoğlu'nun gitmesi gerek. Zaha düşmüş. Dur. Zaha. Zaha nasıl düşmüş oğlum? Ndombele. Kapat. Ana bu sitede yok. 8'de bir şey bakayım. Yener. Abi araba sesine inanamıyorum. Nasıl bir araba sesi? Ne? Sağ bek var mı? Stoperde kullanılır mı lan? Ayhan. O zaman peki böyle olur. Bunlar. Bursaspor'a karşıyız. Güzel yendik. Yendik. 22. 28'de Osimhen vardır ki. Güzel değil mi ya? Dur. 580 bir tane transfer var. 580 transfer. O da şunu alabilirim. Dur. Ben beceriksizim benim. Sol bek. Sol bek alalım bir. 8. Abi seslere bak yani ya. Neyse. 22 28 olsun. 11 8 3 6.1. Oha 77'lik var lan. Ne bilmiyorsun. Ana. Bu tamam birazcık oyuncu satayım. Şu şişkoyu satayım yani. Efe'yi satmayacağım ben Efe. Burada doğru mu acaba? Görüyorum. 28. 9 26. Oha. Gerçekten mi? Bulamıyorum ya oğlum. Bulamıyor muyum? Oluyorum lan kadroma. Aldım bile. Abner aldım. Abner'i aldım. Oha. O bak bir keçe bizi yendiniz. Gedson Fernandes, El Musrati gelmiş. Abubakar. Abubakar umarım. Bunu yine finalde tokatladık. Bizi tarihi Yunus mu gelmiş? He, Yunus gelmiş bize. Güzel olur. 200K ne? Neyse. Ha? He buradan Antalya bakıyoruz.
Dünya Kupası final. Bu ne? Buna bakalım bir. Buna diğer buna şimdi baksak yazıları okuyacağız mı? Sak mı diyebiliriz aslında. Fenerbahçe. Ankara Eyüpspor 2-1. Yanında bakın. Ben Eyüpspor. Ben Eyüp oldu ismim Eyüpspor'u da seviyorum. Ana Bandırma Spor. Neyse. Biz devam edelim bakayım. Şu anda rezillik tablosunu göremiyorum. <laughs> Antalya Spor nasıl 1-0 yenildi lan? Neyse bunu bari yeneriz. Lan! Oğlum çıldıracağım. Oğlum çıldıracağım. Abi neydi o? Hatayspor'u yenirsek ben bu şeyi siliyorum. Oh ya, Beşiktaş'a gidecek. Röveşte bizi tokatlamazsınız inşallah. <laughs> Biliyoruz. Young Boys yenemeyen Galatasaray Kairat'ı yendi. İnanmıyorum. Yani ya. Abi inanmıyorum. <laughs> Nasıl olur? Oyun çeşitli. Tamamdır. İki yıldız yıldız. Oğlum bizim nasıl bir tane yıldız? Şimdi kafayı yiyeceğim ya. Belki Fenerbahçe'ye gideceğim. Hadi ilk ayağımızda yeneceğiz. İlk ayağımızda yeneceğiz lan. Ha. Ana lan video söylüyor mu? Hı. Dakika. Keçiören gücü gelmiş. Ama bir saniye lan. Hemen bir Google'dan araştırın. Arkadaşlar Google'a geldik. Geldik buraya. Nerede ha. Süper Lig puan tablosu 2025. Galatasaray birinci. Daha fazlayı göstereceğim mesela. Daha fazlayı göstereyim mesela. Keçiören gücü var mı? Yok, Keçiören gücü yokmuş. Aa, bizi boşuna dolandırdılar. Aa, Eyüpspor. Abi bizi niye boşuna dolandırıyorsunuz olmadığı için? Victor Osimhen, Ciro Immobile, Edin Dzeko, Rafa Silva. Bakın Gabriel Sara var, Fred var. Oha, yeni mi gelmiş lan o? Busquets. En-Nesyri, Rey Manaj.
Cenk Tosun Fenerbahçe'de. Cenk Tosun yok. Pjanic, Semih Kılıçsoy. Oo. Daha şeyler sayacağımız var yani ya. Ya. Neyse. Abi ulan Yerete bak gelmiş. Emre Mor da gelmiş. Eyüp Spor. Emre Mor Eyüp Spor'da vay. Valla ben bu maçı oynayıp bırakacağım sanırım. Başım ağrıyor çok. Keçiören gücüm dandik. Ama bir de beni kandırıyorlar Keçiören gücü var diye. Neyse arkadaşlar, videomuzun burada sonuna geldik. Bu video beğendiyseniz like atın. Atın. Atın yani. Çok güzel bence video oldu. İyi oldu ya. Hadi bay bay, sizi seviyorum.